İşte saatli taşa sırtımızı verip yüz kırk adım yürüyeceğiz.
Tamam.
Tamam. E ama hangi tarafa yürüyeceğiz?
Her birimiz bir tarafa yürüyeceğiz. Birimiz binek taşını buldu mu öbürlerine haber verecek, tamam mı?
Tamam oldu. Eh.
Bir, iki, üç, dört, beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir.
seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen altı, seksen altı, seksen altı, seksen altı, seksen yedi, seksen altı, seksen altı.
doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz, yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört.
Biz de bir kere babanızla bir taş duvarı kazdık. Bir de içeri girdik, baktık, jandarma karakoluymuş.
Sizinki de iyice enayilik canım. <laughs>
<laughs> Yarın ben de sizle geleyim, yardımım olur.
Yok sen zahmet etme.
Biz kendimiz buluruz.
Övünmek gibi olmasın ama ne de olsa Kayseriliyiz. Şu İstanbul'un da bilmediğimiz yanı kalmadı canım.
Gene yürüyerek mi çıkacağız Taksim'e Himmet ha?
Yok ulan bir dolmuşa bineriz gayrı. Aha.
Hemşerim Taksim'e mi gidiyorsun?
Nişantaşı'na.
Pekala, kusura bakma. Taksim'e gitmiyorum.
Nişantaş!
Hayret abi, nereye gidiyormuş o?
Geç mi kaldık dersi vardık ya?
Bilmem ki.
Ha, bir de şu Alman'a soralım. Kardeş baksana, hey, e, Münih, adres, Pavlike.
Ne diyorsun be kardeşim? Ne Pevlikesi?
Aa, bu da Türkçe konuşuyor. Ya her yer Türk'le kum gibi kaynıyor ha.
Bizimkiler neredeyse şehri zapt edecek canım.
E, fena mı?
Koş, koş! Buldum ulan, buldum! Koşun ulan! Koş be! Koş, gelin ha, işareti buldum ha! Koş, koşun lan! Ha!
Geliyorsun, geliyorsun!
Buldum, buldum, vallahi buldum! Aha saat!
Aha saat! Allah! Allah anam benim!